Herkese merhaba arkadaşlar. Bugünkü videomuzda bir tane arkadaşımızdan çok güzel bir yorum gelmiş. Az önce demeyeyim de arkadaşlar, dün bir tane video atmıştım. Short videosu. Bu kişi gelsin bir. Bu kişiyi bayılttım. Bu kişiyi bayılttım arkadaşlar. Nasıl bayılttığımı soruyor. Arkadaşlar şimdi onu göstereceğim. Ananas, mısır, çilek ve mantar çıkmadı. Mantar arkadaşlar, evet. Şimdi arkadaşlar bunları miksere götürüyoruz. Hepsini miksere atacağım. Çilek, mantar zaten içindeymiş arkadaşlar. Çilek, mısır, ananas ve mantarı da koymayı unutmayın. Basıyoruz. Burada sarı gözüktü ama bu mikserin içinde sarı gözüktü ama çilek de turuncu olması lazım. Ve turuncusu, bardakta turuncusu bir şey olacak. Olursa güzel olur. Şimdi arkadaşlar bu baharatlar da çok önemli. Mayonez, ketçap, yeşil olan acı sos, siyah olan galiba arkadaşlar soya sosu. İkisini ekledik. Limon, karabiber ve tuz. Olmadı. Şimdi arkadaşlar götürüyoruz. Bakın böyle saçlı. İsterseniz siz su koymayabilirsiniz. Bakın. Evet arkadaşlar, görev başarılı. Şunu bir içi arkadaşlar tekrar hatırlatıyorum eğer duyamayanlar için. Ananas, mısır, çilek çıkmıyor. Çilek arkadaşlar. Mantar. Yani arkadaşlar bunları dördünü miksere gönderiyorsunuz. Bastım ben. Miksere basınca bir şey yok şu an. Arkadaşlar o dördünü, mısırı, çileği, ananası ve mantarı içine koyuyorsunuz. Bir de ananas arkadaşlar söylemeyeceğim. Arkadaşlar sonra böyle su koyuyorsunuz. Böyle bir hal alacak. Böyle turuncusu. Sonra böyle baharatları ekliyorsunuz. Evet arkadaşlar, sonra direkt içirtmeye. Bakın böyle sağlanıyor. Ama siz su koymayabilirsiniz, tekrar söylüyorum.
Görev başarılı. Ama istersek bunu yiyeceğe de çevirebiliriz sanırım. Arkadaşlar ben bunu bir araştırıp size tekrar geleceğim. İzlemeye devam edin. Yani arkadaşlar videolarımı yine izlemeye devam edin. Sakın kaçırmayın arkadaşlar. Kaçırmamanız için de bildirimleri açmayı unutmayın sakın. Arkadaşlar bugünlük videom bu kadardı. Sizinle görüşmek üzere. Hoşça kalın.